Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft modlu Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu canlı yayında başlamıştım arkadaşlar bu modlu Survivor'a. Birkaç bölüm işte orada geliştim. Videosunu çekmek istemedim arkadaşlar. Çok zordu. Arkadaşlar baya bir şey yaptık yani çantalar, mantalar, matkap filan. Arkadaşlar bugün sizlerle hem bunu tanıtacağım hem de arkadaşlar bugün sizlerle bir yapı yapacağız arkadaşlar. Yağmur durursa. Devam edelim arkadaşlar. Telefon çaldı. Bu arkadaşlar maden yaptığımız yer. Ben birazcık burada maden filan yaptım şu elimdekiyle arkadaşlar. Bu üçlü üçlü kırıyor. Buradan buraya kadar, buradan sonuna kadar. Arkadaşlar böyle elmas madenleri falan topladım. Bazı yerleri aydınlıksız, şuralar aydınlıksız tahminime göre. Arkadaşlar son bu tarafa kalmıştım. Böyle arkadaşlar sonuna kadar gidiyor. Buradan baya bir elmas maden çıkarttım. Belki TP modu da ayarlayabilirim buraya, bilmiyorum. Aklınıza gelecek arkadaşlar modları yazın. Modları yükleriz.
Meetin Okuyaku, System I Okuyer.
B'ye basalım. Şunu bir silelim. Arkadaşlar sistem okuyor diyor. 14 tane mod varmış toplam elimizde. Silah modu var. Araba modu var arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Artık şu düzelebilir misin kasmam. Like atın arkadaşlar. Güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bugün atamadım o videoyu. Editi tamamlan, o da editi yapılmamış. Editi yapmadığı için atamadım o videoyu. Arkadaşlar bugün sizlerle yapımıza hemen başlamadan önce ona yol yapacağız ilk başta. Nereye yol yapacağımız. Önce şu yağmur bir dursun arkadaşlar. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Yağmur durdu. Ben durdurmadım. Zaten video arkadaşlar T'ye de basabilirim. Ben yağmur durdurmadım. Bunlar modların şey 1.20 ayır filan işte. Arkadaşlar böyle sandıklar falan yaptım. Araba için malzemeye de yaptım. Arkadaşlar bugün sizlerle önce şuraya bir blok yapacağız. Bayağı bir arkadaşlar taş toplamıştım Allah'tan. Biraz fazla aldık. Şöyle yarısını bırakalım. Yol için zaten şöyle yarısını bırakalım. Şöyle atalım. Chisel'a tıklayalım arkadaşlar. Yolu hangi şey bloktan yapsam ya? Şu da güzel olur aslında, baksanıza. Şu da çok güzel. Aslında karışık da yapabiliriz. Bakayım. Şöyle. Yorumlara yazın arkadaşlar. Karışık mı yapalım, karışık yapmayalım mı? Aslında yorumlara da şimdi sormak saçma olur. Neyse arkadaşlar, olmazsa bunu biraz karışık yapalım ya bunu.
Tamam arkadaşlar, bir blok bakarız ya. Arkadaşlar canlı yayında bundan bol bol oynuyorum. Haberiniz olsun. Aslında bak arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şundan. Karışık yapsam aslında. Bence de güzel. Şundan yapmayacağım. Evimin temelinin aynısını yapmak istemiyorum. Şöyle. Şöyle. Kobalt filan. Arkadaşlar bunu buraya. Mesela bunu buraya. Bunu buraya. Şu bloğumuzu da şuraya arkadaşlar. Ben şöyle birazcık atayım arkadaşlar. Tamamdır. Hangi yerimdeki blok? Tamam, bunu atabiliriz. Sıra şunda. Biraz kasıyor arkadaş galiba. Galiba birazcık kasıyor. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Bu da tamam. Hangi blokmuş? Şu blok tamamdır. Geri kalanı da hafif şöyle. Hafif şundan. Azıcık şundan. Azıcık şundan. Birazcık daha şundan. Birazcık bir tane de şuraya koyduk mu? Geri kalan arkadaşlar her yere şundan koyabiliriz. Sıkıntı olmaz ya. Tamam. Yol güzel oldu tahminen. Şöyle. Tamamdır. Hepsini bunu yapacağım geri kalanını. Galiba güzel oldu. Şuraya bir yapı yapacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya araba için başka bir garaj yeri yapacağım ama şuraya şöyle güzel bir aklımda ne var bakalım. Ben mi düşüneyim arkadaşlar, aklımdakinden sonra devam ederim. Arkadaşlar birazcık düşündükten sonra devam edelim. Arkadaşlar ilk bölümden yapasım gelmedi. Aklıma pek fikir olmadığı için birazcık arkadaşlar keşif yapacağız. Bu bölümümüz birazcık keşif yapmakla uğraşsın. Böyle arkadaşlar malzeme falan toplayacağız. Ağaç mağaç lazım mesela. Ağaç toplayacağız da ağaç için baltaya ihtiyacımız var. Acayip elmasımız var arkadaşlar. Bol bol elmas topladım madenlerden. Demir arkadaşlar yetmeyecek. Demir lazım. Arkadaşlar malzemeleri canlı yayına topluyorum. Videolarda da harcıyorum. Nasıl fikir? Güzel fikir değil mi arkadaşlar? Şuradan bir balta yapalım arkadaşlar. Balta da lazım. Şöyle. Tamamdır. Şu arkadaşlar şu var ya, şu elimdeki en güzel şey ya. Şunu çok seviyorum. Matkapı. Şu ağacı bir devirmek istiyorum aslında ama bu ağaç güzel ağaç ya. Seni devirmeyeceğim. Senden vazgeçtim. Seni devirmek istemiyorum. Buraları hep ben kazdım arkadaşlar. Şey için, bu yapı için. Şey yapı için diyorum. Buralara kum, toprak. Bizim oralar biraz çukur yerde. Topraklarını falan aldım arkadaşlar. Buralar kendi yapımı. Bu zombi mi öldü lan burada? Şuradan birazcık şundan toplayalım. Bu yemekte ihtiyaç var arkadaşlar.
Aslında arkadaşlar yakın zamanda bir traktör yapmamız lazım. Panellerin malzemelerini canlı yayın arkadaşlar ayarlamamız lazım. Saat 3 gibi canlı yayınımız olur arkadaşlar. 3 gibi mi yaparız artık, ne zaman yaparız bilmiyorum. Neyse. Şöyle. Hızlı hızlı. Birazcık hayvan derileri falan toplayayım. Çünkü arkadaşlar yeni çanta yapacağım zaman büyük bir çanta yapasım var aslında da çantanın büyüğü var mı onu da bilmiyorum ki. Arkadaşlar bize acil beton lazım. Beton, beton, beton içinde lale lazım. Laleler. Laleler, laleler. Beyaz lale yok mu ya? Laleler. Laleler, laleler. Laleler. Birazcık kasıyor arkadaşlar galiba. Düzel artık şunu, ne olduğunu bilmiyorum. Ayıları var. Ayı bizi tecavüz eder, kaç. Nerelere geldik gül gül, tövbe yarabbim. Açak buradan acayip. Her türlü hayvan modunda mı yüklesek arkadaşlar? At da böyle uf, buranın ne güzel hayvanlar varmış be. Amanım kaç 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 kaç. Akşam oluyor, kaç. Aman dostlar. <coughs> Arkadaşlar aslında bu şey yapabiliriz ya. Flamingo. <laughs> At hayvan modunu yükleyeceğim, karar verdim. Hemen yemek yiyelim. Arkadaşlar akşam olmuş, birazcık kemik toplamamız lazım. Çevrelerde geze geze kemik toplamak için geldim aslında bir de. Kemik toplarsak çok iyi olacak. Üstümüzde lav, inşallah kova vardır derken kova yok. Ya cana bakalım, kova var mı? Yok. Atma bunu. Her ihtimale karşı. Of of of, acayip kasıyor. Buralar niye çok kasıyor ya? Buralar yeni spawn oluyor ya. Bizim arkadaşlar yan tarafta harita vardı. Haritaya bir şey olmuş, sonra olmamış, bilmiyorum. Şunu bir kıralım arkadaşlar. Amanın! Yine kastı, yine kastı, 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 kastı arkadaşlar. Acayip kasıyor. İskelet spawn olmak üzere arkadaşlar. Şuradan biraz ağaç toplayalım ya. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir saattir geziyorum geziyorum. İskelet bir tane bile kemik düşmüyor. Bir tane iskelet spawner bulmuştum zamanında. Keşke onların şeyini kırmasaydım. Niyeyse birazcık da modlar biraz kasıyor. Bilmiyorum neden kaynaklı olduğunu. Şuna bak. Şöyle geri giyelim şunları. Bunlar pişebiliyor mu?
Pişsin bakalım. Şunu şuraya atalım arkadaşlar. Olmazsa birazcık da madene gidelim arkadaşlar. Maden falan yapalım. Birazcık daha malzeme kasmam lazım. Bugün böyle tanıtma gibi olsun arkadaşlar. Tanıtmalı gibi oynayalım. Diğer bölümlerde artık güzel bir garajlar marajlar yapmaya başlayacağım ama hiç arkadaşlar adam akıllı kemik falan düşmüyor. Şey yapacağım, traktör yapacağım kadar kemik düşmüyor. Beyaz betondan panel yapmamız lazım. Panel. Yazalım arkadaşlar. P panel. Şundan arkadaşlar beton lazım. Beyaz beton lazım işte. İskelet lazım. Şansına tüküreyim diye bir laf diye böyle bir şeyler. Aslında arkadaşlar şey modu çiçek modu yükleyebiliriz ya. Bir sürü çiçek modlarından. Kemik ya da kemik tozunu kemik modu yükleyebiliriz. Ayarlarız ya. Kolaylaştırmak için bir kemik modu falan yapabiliriz. Arkadaşlar haberim var. 1.17 çıkmış haberim var. Yakın zamanda ona da başlayacağız ama şimdi değil. Keşke yanıma şey de alsaydım. Neyse. Şöyle dümdüz gidelim arkadaşlar ya. Çok seviyorum bu madeni ama siz de en çok seveceğiniz madendir arkadaşlar. Boş ver, ileride tecavüzcüler var. Biz oraya varmayalım. Maden çıktı, süper maden. Yakında arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Nether'a da gitmedik. Nether'a da gideceğiz arkadaşlar. Bu 3. bölüm galiba. Minecraft'ta Mod to Survive. Canlı yayınlarını saymasam 3. bölüm. Şöyle hızlı hızlı. Böyle arkadaşlar kırıyorum. Yalnız ben elimdekini çok sevdim ben. Bundan bir tane daha yapacağım. Oo, bayağı kastı ben. Bir şey. Keşke büyük bir şey spawn olsa. Şöyle bundan sonra da böyle kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Demir bize bayağı lazım. Bayağı bayağı lazım arkadaşlar. Demir bize bayağı bayağı lazım. Çünkü demirden gördüğünüz gibi arkadaşlar o traktörleri yapmamız için şunu kıralım. Bayağı bir elmas zaten buldum. Elmas sıkıntı tamam da ya, zaten bir şey olursa bak arkadaşlar şuradan hizaya al. Tak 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 böyle. Bunun dörtlüsü kıran var mıdır bilmiyorum. Bakalım mı? B mat yazalım. Çıkmadı. M yazdık.
Altıda olabilir mi? Ha, var var. Bakalım. Üçlüsü var. Ama bana arkadaşlar büyü basılabiliyor diye biliyorum. Büyü basarsak var ya bu canavar olur ha. Şöyle. Böyle arkadaşlar güzel tüneller yapabiliriz. Böyle yeraltı evleri falan, bunlarla güzel yerler yapabiliriz. Pardon, bu değil de şu tuş. Güzel arkadaşlar, yani ben bu seriyi çok sevdim. Eğer siz de çok severseniz devam ettireceğim. Yani devam ettireceğim arkadaşlar. Zaten ben buna çok zevk alıyorum. Zevk aldığım bir şeyi zaten size de dediğim gibi yapmam. Yani bir şeyden zevk almadığım zaman. Bu kemik de bu şeyden nereden çıktıysa. Üst tarafı kapatmak lazım. Şöyle tamamdır. Şimdi buraya kıracağız. Diğer taraf tekrardan çalışacağız için. Tekrar kıralım bir. Tamamdır. Şöyle. Tekrardan bir kıralım. Tekrardan tamam. Böyle arkadaşlar maden yapıyoruz. Maden isterseniz ayrı bir maden bölümü de çekebilirim. Bu moduyla acayip maden toplayabiliriz. Böyle. Kuzenime belki yarış falan yaparız. Taş belki, bilmiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bakın mesela bu böyle böyle yapıyorsunuz ya. Bunu böyle kırdığınız zaman, pardon yanlış tuş. Mesela şöyle yapak. Arkadaşlar mesela 1 2 yaptınız ya. Şuradan kırdığınız zaman tekrardan yanlış tuş, pardon. 2 kırdıktan sonra bir de bir kıralım. 1. Evet, 1. Ha, böyle de çok rahat, öyle de çok rahat. Bilmiyorum. Böyle madene vardı. Taşları atmıyorum çünkü taşlardan yapılar yapıyorum arkadaşlar. Taşlardan yapılar yaptığım için atmıyorum. Ya arkadaşlar yeni video çektim de bu editlemek sıkıntı oldu. Editleyip öyle atacağım sizlere, haberiniz olsun. Yani bugün eğlence videosu gelmeyecek. Ondan da haberiniz olsun diyelim de şurayı nereye almış? Buraya tecavüz ettik, kaçalım. Baksanız arkadaşlar baya böyle gidiyor. Ağacına tadına gitmiştik böyle arkadaşlar.
Uuu, bura aşırı kasıyor ya. Lan yanmışız, haberimiz yok. Hemen eve gidelim şöyle. Aslında yanarak eve gitsek daha iyi olacak. Kısa yoldan. Yanarak ölelim.
MAXF10 Yanarak Oldu.
Mantıklı. Eve nasıl olsa geleceğiz. Ama belki TP modu yükleyebilirim arkadaşlar. TP. Yani buraya şuraya mesela çok sevdim. Mesela spawner level kasacağımız bir yer yaparız. Bilmiyorum. Onun da adını öğrenmem lazım. İstediğiniz modlar varsa arkadaşlar söyleyin, yorumlara yazın. Bakarım. Bu videomuz bu kadarlık olsun arkadaşlar. Birazcık sizlerle keşif yaptık ve madene falan gittik. Canlı yayınlarımız saat 5'te oluyor bazen. Bazen 10'da oluyor. Akşam arkadaşlar, akşam saat 9'da yeni bir canlı yayınımız olacak. Şimdi birazdan yine canlı yayınımız olacak ama büyük ihtimal arkadaşlar ben bu videoyu atamadan sonra canlı yayın atım başlamış olabilir. Hiç bilgim yok. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone değilseniz abone olun. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bay bay.